Merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Dün akşam biliyorsunuz bir anket başlatmıştım. Acaba yeni ırk nedir diye. Ee, büyük oranda Habeş çıkmış, yüzde ellilik bir oranda, ama arkadaşlar gördüğünüz gibi Habeş değil. Yeni ırkımız Rahibe Fizan. Gördüğünüz gibi maşallah çok güzel genç tavuklar aldım. dört tavuk, bir horoz ve de hepsi yumurtlar durumdaymış. Ee, yeni başlamışlar zaten, küçükler görüyorsunuz, daha pomponları falan tam oluşmamış. Ee, dün akşam getirdim. Bugün şu an saat beş buçuk civarı iki tane yumurtaları var. Ee, bunları şimdi ahıra ayrıca yer yaptım. Zaten üstünü kapatınca göstereceğim. Şimdi şöyle bir gösterelim bakalım, maşallah. Çok güzel hayvanlar. Şşt, sakın çıkayım falan deme. Tabi nasıldır? Saldırgan mıdır? Aksiler midir? Sakinler midir? Hiç daha kestiremiyorum yani. Bugün zaten çok fazla yanlarına da gelemedim. Nedir ne değildir bakalım, nasıl hayvanlar. <laughs> Ama gördüğünüz gibi maşallah görüntü olarak süperler. Herhangi bir sağlık sıkıntıları yok. Ee, iki tane de yumurtlamışlar bugün. Şöyle yemle su koydum idareten. Biliyorsunuz bir hafta kadar karantina yapıyoruz. Ee, şimdi iki yumurta olmuş. <laughs> Yani ilk günden iki yumurta olması da tabii süper bir his. Şöyle yumurtasını da alalım. Evet bakın. Sultan yumurtasından az büyük diyebilirim. Bir tanesi de birazcık daha ileride. Bunu şöyle koyayım yere. Bakalım ona da yetişebilirsek onu da alalım. Tabii şimdi zıplarlar mı, çıkarlar mı? Nedir ne değildir bilmiyoruz. Şöyle evet aldık. Şöyle ilk günden iki yumurta olması, zaten yumurtalar da küçücük daha. Ee, genç anaç oldukları belli. Maşallah. Ee, renklerinde falan herhangi bir bozukluk yok. Zaten yakından da çekiyorum. <laughs> Gayet güzeller. Burada onlara yemlerini, sularını koydum. Sizler ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce fizanlarımız güzel mi? Ee, dün akşam bir ilan atmıştım Facebook'ta. Öyle bir arkadaşımız etiketlemiş. Bir ihale varmış. <laughs> İhaleden bir teklif verdim. Bana da yakınmış zaten. Oradan nasip oldu. Gördüğünüz gibi bu güzelleri getirdik kümesimize. İnşallah tüyünce hayrını görürüz. Bir maşallah da esirgemeyin. İnşallah bunlar daha tabii ki genç oldukları için biraz daha güzelleşeceklerdir mutlaka. <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar şunun güzelliğine ya. Sakın çıkmaya falan çalışma da. Yani maşallah böyle hayvanlarımızı getirdik. Yeni ırkımız Rahibe Fizan. İnşallah üretimine zaten ilk günden iki yumurta alarak <laughs> başladık bile diyebiliriz. Hemen birkaç gün içinde makinamızda yer olunca yumurtaları hemen makineye koyacağım. Ee, yaptığım yere de şu tuğlaları koyup göstereyim sizlere. Hani diyorsunuz ya ayrı tut ayrı tutmuyorsun diye. Gördüğünüz gibi şurayı da bir kaldırayım, kafalarına şey yapmasın.
Hı, şöyle güzel oldu. Gördüğünüz gibi böyle tuğlalarla bir yer çevirdim. Ee, bizim ahırın girişi burası. Burada üç beş gün, bir hafta neyse böyle duracaklar. Bakın sularını, yemlerini koydum. Gayet keyifleri yerinde. Ee, dışarıda gezdikleri için biraz kirliler ama yıkamak da istemedim. Şimdi havalar malum soğuk. Hayvanları hasta etmeye gerek yok. Horoz ötüyor. Muhtemelen de eşliyordur. Tabii daha eşlerken görmedim. Çünkü dediğim gibi çok fazla vakit geçiremedim hayvanlarla. İnşallah bunların üretimine başladık. Şöyle iki yumurtasıyla beraber göstereyim. Maşallah ilk günden kendilerini belli ettiler. Güzel hayvanları aldığımızı sanıyorum yani. Daha önce beslemedim ama benim hoşuma gittiler açıkçası. Yine burada bıldırcınlarımız var. Dün göstermiştik. Ee, burada bizim Hintlerimiz var. Bir tavuk bir horoz. Bizim yaralı kümesi burası. Şimdi asıl konu içeri geçelim. Köy tavuğunun yanına defalarca bana söylediniz bir horoz koy, horoz koy, horoz koy diye. <laughs> Bakın bugün ne yaptık arkadaşlar? Şöyle kapıyı bir kapatayım. Bugün köy tavuğumuzun yanına bir horoz getirdim. <laughs> Acaba bu horoz kim? Ee, ismini tam hatırlayamadım ama sanıyorum Feridun Memiş. İspenç horozunu köy tavuğunun yanına koysan ne olur diye bana sormuştu. Bakın e, getireli bir on on beş dakika oldu. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Yani eşleşme falan yok. Böyle duruyorlar. Şöyle şimdi kümeslerimizi sıradan bir bakalım ne var ne yok. Durumlar nasıl, hastalıkta ne yaptık ne ettik. Gördüğünüz gibi koşullarımızda herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada şu suya lütfen pis demeyiniz. Sulara vitamin kattığım için sarı gözüküyor. Yani defalarca söyledim. Yine söyleyeyim. Cüce koşinlerimizde iki tane yumurta var. İki tanesi yumurtluyor zaten daha. Ee, bir arkadaşımız da onu sormuştum. Onu söylemiş olayım. Bu arada bütün kümeslere e, ya hobi folluk alacağım ya da kendim hobi folluk tarzı bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakın bir tane sultan yumurtamız var. <clears throat> Dün üçtü galiba. Ama yine o kızımız yumurtaya dönüyor. Yani yumurtlar muhtemelen. Genelde ikiden aşağı düşmüyor. Yine Hintlerimizde bugün bir yumurta görüyorum. Onu da yere, yere yapmışlar. Horozumuz falan da burada. Bakalım Light Brahmalara ben de bakmadım. Tavuklar yatıyordu. Şimdi bir beraber bakalım. Yumurta var mı? Kaç yumurta var? Acaba bizim kızlar ne yaptı? Kızlar. Bakın ufak ufak tüy dökümleri başlamış. Kızım. Kızım.
Maşallah kızım. İki yumurta. Çok güzel. Bakayım şöyle bir geç. Bir bakayım bu tarafta var mı? Sen yumurtladın mı? Evet, sıcacık yumurtalar. Gelmişken bunları alalım. Evet, buradaki hasta kızımız da yani hangisiydi? Şu daha demin folluktan kaldırdığımız galiba. Kendine geldi çok şükür. Ee, genel olarak Viandotlar haricinde kümesimizde durumlar iyi gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama Viandotların e, durumları iyi değil açıkçası. Yani ilaca devam ediyorum ama çok fazla bir ümidim yok. Öyle söyleyeyim. Zaten defalarca da söyledik. Gold Brahmalarımıza da bakalım. Ardından sorularımıza geçelim. Tabi suları bitmiş. Sabah ilaç verdik yine. Bugün ilacın son günüydü. Şimdi sularına vitamin katacağım. Kızlar var mı yumurta? Maşallah yine bir yumurtamız var. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Bakalım. Herhangi bir sıkıntınız var mı? Çocuklar? Osman? Ne haber Tosun? <laughs> Maşallah bizim Osman'a. Gördüğünüz gibi genel olarak durumlar iyi diyebilirim. Şimdi şöyle kısaca sorularımıza geçelim. Sorularımızı kimin yanında cevaplayalım? Bugün özel arkadaşlar yeni şu bizim küçük horoz ve köy tavuğunun yanında yanıtlayalım. Her gün biliyorsunuz birinin yanında oturup sorularımızı, cevaplarımızı konuşuyoruz. Evet, hatta şu suluğu da şöyle alalım. Rahatça konuşalım. Bakın yine bir yumurtası var. Çift yumurtlamış büyük ihtimal. Oğlum. Ne oldu? Heh. Ne oldu söyle. Şşt, ne oluyor lan? Oo arkadaşlar şşt, dur gelme. Sakın. <laughs> Bakın he, ikisi birbirine artistlik çekiyor şu an. Şimdi sorularımız ee, hemen okuyorum. Bora Burka çekilişteki civcivler sendeki ırklardan mı olacak demiş. Evet, yani ben de o anda ne civcivi varsa veya hangi ırktan isteniyorsa ama bendekilerden arkadaşlar. İşte bende hangi ırklardan civciv varsa o civcivlerden olacak. Feridun Memiş e, köy tavuğunun yanına küçük ispenç horozunu getirsen ne olur demişti. Gördüğünüz gibi getirdik. Artık yalnız değil. Bakalım eşleşebilecek mi? Muhtemelen eşleşeceğini düşünüyorum. Çünkü bir tane zibrit görmüştük. Zibrit horoz. Ee, Viandot, Viandot tavuğuna eşleşmişti arkadaşlar. Bu da muhtemelen eşleşecektir.
Hayatım Hayvanlar May diye bir arkadaşımız demiş ki on bin abone olman iki bin yirmi üçü bulur. <laughs> Yani arkadaşlar hiç sıkıntı değil. Yani sonuçta birçok kanal var. Böyle civciv veren bir şey yapan var mı kendi cebinden? Sponsorluk haricinde yapan ben doğru düzgün görmedim. Kimse yani kusura bakmasın, eğri oturup doğru konuşalım. Ben böyle bir şey yaptım. beş binde de yaptım. Daha sonra da yine biraz da benim katkım olan bir tane yaptık. Şimdi on bin demişim ama hala kötü yorum geliyor yani. Kim kendisinden bir şey veriyor arkadaşlar? Yani lütfen biraz daha duyarlı olalım, öyle söyleyeyim. Tavuk bahçesi Viyandotlar çok hassas hayvanlar, işte normal zaten demiş. Yani bunu gerçekten çok fazla kişi söyledi. Viyandotlar da maalesef rahatsızlar. Ama genel olarak tüm Viyandotların hassas olduğunu çokça söylediler. Ee, Pırlanta Gözlüm adlı arkadaşımız horozları ayrı tutup haftada bir eşleştirsen tavuklar için daha iyi olur demiş. Bizim light brahmalar için söylemiş. Ya onu aslında ben de düşünüyorum. Şöyle e, horoz bölümleri yapıp. Ama bakalım şu anlık yani hem malzeme biraz yok. Evet, Hayati burada iş başında. Bakalım ilk civcivleri çıksın. Bakın bahsettiğim şey bu arkadaşlar. Görüyor musunuz? İnmiyor. Bu sefer çabuk indi hayret. Yani genel olarak durum böyle. Şimdi ben yumurtaları toplayacağım. Suları tamamlayacağım. Ondan sonra bugünlük benim de işim bitmiş olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi kızım yumurtla.